Pankek yapıyorum. Nefis bir pankek hazırlıyorum. 2 tane yumurta. Evet, bugün yumuşak sünger gibi bir pankek hazırlıyorum. 2 tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şekerimi atıyorum ve sonra hemen onu mikserden geçiyorum. Yarım çay bardağı toz şeker. Bu kadar bir sıvı yağ. Evet, şeker, yağ ve yumurta çırptıktan sonra 2 su bardağı sütümü koyuyorum ve karıştırma çubuğunda karıştırmaya devam ediyorum. Ve böyle yavaş yavaş güzel şekilde karıştırıyorum. Ardından 2,5 su bardağı un katıyorum. Vanilya ve kabartma tozu katıyorum ve olay bitiyor. Evet, bugün nefis, yumuşacık, sünger gibi bir pankekler hazırlıyorum sevgili dostlar. 2 su bardağı unumu attım. Bir tane vanilya. Evet, bir tane vanilya atıyorum. Bir tane kabartma tozu ve hemen biraz karıştırdıktan sonra bir tekrar mikserden geçiriyorum. Pankeklerimi yavaş yavaş harcını hazırladım ve biraz akışkan güzel bir tam pankek içinde nefis oldu. Hemen ocağımı yakıyorum ve kısık ateşte hiç yağ koymadan altlı üstü pişiriyorum. Hemen pankek harçlarımı hiç yağ sürmediğim tavama koydum. Ve şimdi onları böyle biraz pişmesini bekliyorum. Sonra alt üst yapıyorum ve yavaş yavaş da servis hazırlıyorum. İstediğiniz gibi reçelleyebilirsiniz. Ondan sonra çikolata soslarla, şokolyeyle her şeyle yiyebilirsiniz. Nefis oluyor arkadaşlar. Bugün nefis bir sünger, mis gibi yumuşacık pankekler hazırladım. Evet, pankeklerimi yavaş yavaş altlı üstü çevirmeye başladım. Ve pankeklerim yavaş yavaş servis hazırlandı. Yeni bir tatlı görüşelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bende kalın.